Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli aylıklarıyla alakalı yılın son günlerinde yeni gelişmelere yer verilmiş durumda. Özellikle en düşük emekli aylığının kademeli olaraktan yükseltilmesinin planlandığı dile getiriliyor. Bu ne demek? En yüksek olaraktan tabandan kırk beş bin liraya kadar emeklilerimiz maaş alabilecek. Nasıl olacak? Prim gün ödeme sayısına göre siz ne kadar gün prim ödeyerekten emekli olduysanız o kadar fazla maaş alacaksınız artık. E Y T'liler için konuşalım. E Y T'liler en düşük emekli aylığı neyse ona tabi olacaklar. Ama bazı E Y T'liler var dokuz bin gün prim ödemiş. Bu E Y T'lilerimiz ise işte yirmi beş bin lira da alabilir, otuz beş bin lira da alabilir. Belirtilen en yüksek rakam olan kırk beş bin T L'yi de alabilirler diyerekten açıklamalar gelmekte. En düşük emekli aylığının değişmesiyle yapılan en sonki açıklamaya göre. Sizce emekli aylığı ne kadar olmalı? Şu anki on altı bin lira olan emekli aylığının ne kadar arttırılırsa emekliler artan enflasyon ve fiyatların pahalı olduğu bu ortamda rahat hayat sürdürebilirler. Özellikle kiraların da tekrardan yılbaşıyla beraber yeniden zamlanacağı düşünülürse maalesef emekli aylıkları iyicene erimiş olacak. Bahsedilen en düşük rakamın, en alt rakamın ise yirmi bin T L olması diye konuşuluyor. Yani en düşük emekli aylığının yirmi bin T L olacağı dile getiriliyor. yirmi bin T L gerçekten de şu şartlarda çok düşük bir rakam olaraktan kalmakta. Sizin düşünceleriniz nedir? Emekli aylıkları ne kadar olmalı? Yakın zamanda bazı sanatçılarımızdan bir tanesi öyle bir açıklama yaptı ki en düşük emekli aylığı yüz elli bin T L olsun, asgari ücret de iki yüz bin T L olsun diyerekten açıklama gerçekleştirmişti. Sizce bunlar doğru mu? Olmalı mı? Bu gerçekten de yapılmalı mı? Yorumlar sizin dostlar. Şimdilik hoşça kalın.